Arkadaşlar merhaba. Tarım Medya kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dört dönümlük, dört dekarlık Alfa Tohumcu'nun Nusret cinsi buğday tarlasındayız. Yaprak gübresi atacağız arkadaşlar. Son kez bir besleyelim. Görüldüğü üzere rengi çok güzel. Tek sıkıntısı boyu. Bu sene arkadaşlar buğdaylar çok fazla boy atmadı. Şu an yaklaşık bir altmış yetmiş santim sapa gelmiş. Gördüğünüz gibi kök artık buğdaylar başak vermeye başladı. Arkadaşlar gayet sağlıklı bir gelişim. Güzel de besledik. Tek sıkıntısı boy atması. Bakalım son kez bir yaprak gübresiyle besleyelim diyoruz. Traktörle girmeyeceğim buraya arkadaşlar. Buraya çünkü hiç traktör izi yapmadık. Ee, her şeyini elle attık. Gübresini elle attık. İlacını elle attık. Elle dediğimiz sırt pompasıyla. Şimdi arkadaşlar burası dediğim gibi dört dekarlık bir alan. Bu tarlamıza otuz kilogram buğday tohumu attık. Tabana da yirmi yirmi beş kilogram yirmiye yirmi taban gübresi kullandık. Sonrasında bir on kilo üre gübresi, ardından bir yirmi beş kilo dönüme dekara gelecek şekilde can gübresi attık. E, ayrıyetten buranın e, daha önceki kanaldaki videolardan da izlediğinizi umuyorum. E, izlemeyenler varsa izlesinler. E, bir amino asit, hümik asit e, uygulaması yaptık. Çinko uygulaması yaptık. Buraya kadar geldi. Bakalım hasata az kaldı. Ee, inşallah bereketli bir e, döküm olur. Dediğim gibi yani tek sıkıntısı şu anda boyu. E, boyu çok fazla yükselmemiş. Gayet güzel arkadaşlar. Yani renginden de belli oluyor. Komşu tarlamızda arpa var. Arpanın cinsi büyük bir ihtimal kral. Kral biraz seyrek düşmüş ama kelleler güzel. Şimdi arkadaşlar neler atıyoruz? Dediğim gibi son kez bir bitki besleme yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar yani belki bu tarlanın boyunun atmamasının sebebi burası daha önce çeltik yapılan bir alandı. Bakın yani şuralarda su durmuş. O yüzden buğday bitmemiş. Dediğim gibi sırt motoruyla atacağım. Ne kullanıyoruz? Mikro.
iki yüz gram dekara gelecek şekilde. Arkadaşlar ben sürekli kullanıyorum bunu. Lebosol'un ürünü. Gayet sağ, güzel bir ürün. Bitki beslemede çok iyi. Ayrıyetten üç yirmi yaprak gübresi arkadaşlar. Ee, Gübretaş'ın ürünleri. Bunlarla besleyeceğiz. Dediğim gibi son kez inşallah hasatta güzel bir döküm olur. Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Kısa bir video. Ee, görüşmek üzere. Kanala abone olmayan arkadaşlar, yeni izleyen arkadaşlar kabanı, kanala abone olup e, beğenerek bize destek olabilirler. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hasata kadar buğdayı paylaşacağım. Bütün diktiğim e, alanların ekimini yapmış olduğum buğday cinslerini tek tek paylaşacağım. İnşallah güzel bir e, bereketli bir yıl olur. E, her zaman dediğim gibi e, cümleden arkadaşlar bol bereketli bir yıl diliyorum. Umarım hasatını yaptıktan sonra da e, değerinde satışlarımız olur ki bu seneki ağır maliyetlerin altında kalmayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.